Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun hepinize. Selamünaleyküm. Ben bugün yine iş başındayım. Yine bamya. Ne kadar diyeceğiz senin bamya da amma da şey verdi diye.
Amma meşhur bamya var.
Ama ben her gün topluyorum.
<laughs>
Yine yerleşiyor bu bamya.
Cins, cinsi iriymiş
Dışarı büyüyor.
Her gün topluyorum arkadaşlar, bu yine irileşiyor.
ya.
Yine parçalamak zorunda kaldım. Yani şeyi söylemeyin bana, işte irilerini parçaladım.
Dolaba mı koyacaksın sen?
Dolaba koyacağım. Doğradım, çektim. Yıkamadan önce ayıkladım. Hani önce yıkamadım. Ayıkladım, yıkadım, buraya hazırladım. O zaman çekmedim. Şimdi şeyini de hazırladım. Sizin dediğiniz gibi koyacağım bu sefer. Kavurmayacağım ama domates biberle koyacağım. Öbürlerini sade koymuştum.
Merhabalar değerli dostlar, nasılsınız bugün?
Bir de böyle deneyelim. Sen aç da ben de doldurayım.
Bizler iyiyiz şimdilik. Nasıl? Şöyle mi?
Sen aç. Yardım et bana. Şöyle bir karıştırayım bunu da dur. Bu da çok acı. Biberimiz de çok acı çıktı bu arada.
İyi, yemeğin içinde acı olsun da.
Annem de gelmiş bu esnada. Anneme söylemeyi unuttuk. Merhabalar demiyorsun anne izleyenlere.
Merhabalar, merhabalar. Kızlarıma merhaba.
Erkeklere yok. <laughs>
Kızlarıma, erkeklerde şey, e, hepsi, hepsi
Tüm değerli izleyicilerimize de yani. Kızlarıma bir şey değil, ben de kızlarıma merhaba diye.
Şöyle azar azar koyayım.
kızım, gelinim, kardeşim, oğlum, hepsi. Hepsine selam de.
Bu sefer de sizin, e, siz değerli izleyicilerimizin bazıları böyle yazdı. Bazıları yani bazıları sizin şeylerinize de saygı duyuyorum.
Şöyle yap, şöyle yap diye.
Hani koyduğunuz şeylere, önerilerinize.
Önerilerinize değil mi?
Ama kavurmaya gerek duymadım. Çünkü bu sebze olduğu için hemence şey der,
Bir pişirim olacak.
Araya koymayacaksın.
koyacağım. Bu pişirim, e, sebze olduğu için demek ki dediğim gibi çabuk piş-, pişer. Onun için ben kavurmayacağım.
Tamam, bir pişirim.
Patlıcanı da koymuştum evvelsi gün işte Furkan, Furkan attı videosunu da onu soruyorsunuz. Ben soymam. Sadece kara patlıcan derler burada. Biz öyle pişiririz. Ama çok güzel olur. Çiğden hani kokuyor mu kokmuyor mu diye soruyorsunuz. Hiçbir kokusu olmuyor. Benim dediğim şekilde yapar pişirirseniz çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. O zaman da anlatmıştım. Sadece kışın soğanla kavurun.
Ya da şey diyorlarsa kurusunlar. Eğer koku diyorlarsa.
Kokmaz. Şey menemenliği şöyle koysanız arkadaşlar sade böyle kavurmadan o kokuyor. Ben bir denedim ilk dolap aldığımda. Ee, bana bir burada komşum söylemişti çiğden koy diye. Aynı soğuk almış da böyle biber kokar ya, öyle koktu.
Şimdi niye bu çiğ ya?
Bu çiğ bundan yemeklikte kokmuyor. Sade menemen koysan o kokuyor aynı böyle soğuk algını gibi.
He.
Ama ben bu menemenliği doğrayıyorum. Hepsini birlikte koca bir kazan gibi tencerem var. İçinde böyle yağ ile birlikte ya zeytinyağı, ayçiçek yağı fark etmez. Onu güzelce böyle rengi sararana kadar çok değil de bir iki tur çeviriyor.
Şu şekilde getirip dolaba koyun değil mi? Derin donduruculara.
He, dondurucuya koyacağım arkadaşlar da. Ben o menemenliği de size anlatmak istedim. İşte rengini çevirip biraz da soğudu mu poşetlere pişireceğim kadar koyup.
Birer pişirim.
Ondan sonra şeye dondurucuya koyuyorum. O menemenlik biraz pişince güzel oluyor. Ama patlıcan yemeği pişmeden çok güzel oluyor.
Soğanını kavurun. Üstüne de patates katarsanız yani patates falan, patates kavurun soğanın üstünde. Birazcık şöyle bir bardak kadar suyla onu pişirin biraz.
Bir de onu yapar, yaparken atar o zaman madem.
O zaman da atarız da yine de söyleyeyim.
Üç olacak herhalde. Hey. Üç olur, üç pişir.
Vallahi dört mü olur, üç mü olur bilemem. Azar azar koyalım bakalım. Dur şunu da aç. Patlıcan hani alacalı soyan da soyabilir. O zevk meselesi. Hani alacalı pijama şeklinde soy diye şey izleyicilerimiz öyle söylemiş.
Hı. Bazıları böyle mi istiyor?
Ben soymadım. Ben patlıcanları yemeğin içinde böyle kimisi tuzlu suya ıslat falan diyor. Hiçbir şey yapmadan koyuyorum. Biz öyle seviyoruz. Kışın da güzel oluyor. Hani bir böyle şaşırdığında dolapta iliğin altında hazır bir yemek oluyor. Bamyayı da bu yıl ektim. Hani geçen gün irileşmiş diyordum. Cinsinden herhalde bu sefer her gün toplamaya uğraşıyorum. Yine irileşiyor. Gözden kaçanlar hemen büyüyüveriyor.
Yeşil baklar mı büyür?
Çabuk büyüyor. Bir de cinsi büyüyormuş ya.
Herhalde tohumunu aldığımda bilmiyorum büyük neydi mediydi adam. Üç tane mi koyalım? Üç tane olur herhalde hepsini.
Ya bir tane daha yapalım.
Yapmayayım. Azar azar koyalım, şunları bölüştürelim.
Piş, bir diğer yaparsa pişir.
Pişirince bir tencere olur.
Hı.
He.
Öyle şundan da katalım.
Üç yapın.
Domatesine şeyi doğradıydık.
İyi. Domates yer yok diyorsunuz.
Şş. Şunlara da koyayım, getir. Aç.
He, üç yapın.
Dört tane olmasın, üç tane olur.
Üç tane olsun.
Bir daha toplayınca üç diye koyun.
He. Birer pişirin, bunlar ölünce kız kalır.
Getir şu onu da. Karışık koyalım bakalım bu sefer. Ben ilk koyuyorum. Sizin şeyinize de demek ki dediğim gibi saygı duyuyorum. Bir de böyle deneyim ama kavurmadım. Sebze olduğu için bunlar çabuk pişer.
Denk gelirse kışın yerik.
Bamyaları da
İnşallah. Bamyayı ben seviyorum da salyalandığı için sevmiyordum.
Üstlerine vereceğiz.
Ona da limon suyu, limon tuzu mesela bir şeyler koyuyorlar.
bazıları
Değerli izleyicilerimiz de söyledi. Salyalandığı için ben şey etmiyordum, bilemiyordum. Ama şimdi herhalde öyle denersem şey etmez.
sağlık açısından çok iyiymiş.
Salyalan.
Sağlığa iyi faydaları varmış.
Öyle mi? Şunlar az mı? Onlara da koyalım. Valla bizim işte kış hazırlıklarımız böyle başladı yavaştan yavaştan.
Yazar.
Patlıcanı, bamyası, kuru fasulyesi işte kurutuyoruz onu azar azar.
He, güle güle yiyin. Allah güle güle yedim bakalım.
Fasulyemiz çok fazla olmuyor arkadaşlar. Şunu doldurmuyor toplayınca işte. Onu ben azar azar kurutuyorum. Dolaba atmıyorum. Geçen yıldan daha bir iki tane var.
Bunları bağla.
Bağlanacak onlar.
Bir pişirim.
Şöyle kısalt. Benim elim batık ya.
Ben bir pişirim kuruttum, bir diğer pişireyim.
Şöyle. Şöyle olsun.
Olsun, sıktır oraya. Havasını alayım.
Böyle poşetleyelim, dolaba koyalım. Kışın
Bunlar işte birer pişirim. Ölür, ölür.
ömrümü, ömrümüz varsa, nasip olursa yeriz birlikte.
İnşallah, inşallah güle güle yiyin.
Heh. Şöyle üç tane yemeklik elinizin altında arkadaşlar.
Nasip, nasip olursa denk gelirse. Ee,
Geçenler sade koymuştum da bu sefer sizin söylediğinizi şey yapayım dedim.
çiçek, yaprak, bakla, salata.
Onu da öyle sade pişirmem. Aslında biz bir domates, biber de yemeklik öyle doğrayıp koyarız menemenlik gibi. Ya domatesli pilav ne pişiriyoruz kışın da onu? Çiğden koyuyoruz. Menemenliği biraz kavurup koyuyorum da. Domatesi şeye yemeğe katmak için de çiğden domates, biber doğrayıp onu da atarız. Ama benim dolap sıkıntı biraz arkadaşlar. Eşimle o yüzden bazen bir şey yapıyor.
Küçük aldın diyor bana derin dondurucu ya.
Dolabım küçük, e, dolabın buzluğu da şu anda kurban nedeniyle beş altı parça et var. Öbürü de zaten dolu. Şimdi bunlara yer nasıl bulunacak onu düşünüyorum ben. Dolabımız biraz aileye göre yani bir kişilik gibi bir şey, küçük sıkıntı.
Sıkıntı.
Neyse yine de zorla morla bir yer bulacak gayrı buna.
O yassı, yassı dolaptan bir tane diye alalım o zaman.
Ama benim benim dediğimi tutmadığın zamanında bana kızacaksın şimdi de. Aynı paraya mesela büyüğü diyordu. Yok şu olsun, yok bu olsun. Markasını da söylemeyeyim şimdi şu anda. İşte bu bir şeye taktı.
Hep aynı olsun diye ben
Onun için.
Şey ne varsa, kemik ne varsa çıkarın yerine bunu koyun.
Yok onu da ben bacımın dolabına gönderdim diyor. Mecbur kaldım da şey kurban kemikleri vardı biraz. Onu da Özlem'in dolabına gönderdim. Onunki benimkinden büyük. O da diyor kışa güzel kalmadan çabuk kemiğine iyi diyor. Ben şeyi dolduracağım diyor.
<laughs> onun da dolu herhalde.
Onun da dolu.
O çok, o çok doldurur, çok, çok yapar o.
Ben diyor kışlık şeyi dolduracağım diyor. Ben kemiğine bekleyemem <laughs> diyor. Şimdilik dursun da diyor hani iyice şey son güzde sonbaharda.
Ya kemik değil mastarısı ya sen de ya.
Neyse o, o zamanlar iki.
Ya bazıları da kuru diyormuş kemiği de ben yemem. Ben kuru, normal kemiği bile yemem ki kuru kemik yesem.
Ee,
Bazıları da seviyormuş.
şey kurutmuş çatıya sermiş gonca. Ben
Eskilerden benim yemeklere katıyorlar kuru
Kemiği kurutuyor ne yapıyor?
herseye atar,
kemiği.
Ha tamam yemeklere.
Güneşte tuzlayıp kurutuyorlar da arkadaşlar ben evvel rahmetli anneannem vardı ebe derik biz ebem kurudurdu.
akbaklaya atar. Ee,
Tandıra çömleğine fasulyene indirdiğinde herse diller onu pişirdiğinde içine atardı da.
İyi olur muydu?
O etin kokusu bana değişik geliyor, kuru etin kokusu.
bizimkiler yemediğinde ben
Hmm.
Ben hiç sevmiyorum bak.
kurutamıyorum.
Güneşten bekliyor.
Güneşte bekletip kurutuyorlar tuzuna.
O da, o da da devre bir kokuyor.
Hani kuru et, kurumuş et kokusunu ben sevmiyorum.
Ya biz tamam da biz öyle şeylere alışık değilik de bazı ülkelerde balık olsun, et olsun her türlü hayvanları böyle kurutuyorlar.
Yiyorlar.
E, çiğ et olarak da yiyenler var, tüketenler var.
Eti zaten biz seviyoruz. Eşimle ben, çocuklar o kadar değil. Ana iyice yağsızlarından biraz kavurma ne olursa az bir şey yiyorlar. Kıyma falan yemiyorlar.
Hmm.
Ama biz kurumuş, kurumuş eti eşim de yemez herhalde. Biz kemiği bilene ikimiz de zor yiyor.
Ya
Sakatatını hiçbirimiz yemiyor.
kokmazsa yerim de kokar mı onu bilmiyorum ben onu.
Kuru, kokar o, kurumuş et kokar.
Koka, kokar mı?
Hı.
Ben kurban kestiğimizde sakatatlarını valla etlerin yanına koyup
İster istemez et güneşte bekleyince hani ko- kokabiliyor yani bilmiyorum.
eti dağıtırken sakatatlarını da hani sade sakatat değil de yanına onları da koyuyorum, dağıtıyorum evden. Ben bizde pek inmiyor.
Kimisi kurutur da baban yemez, ben kurutmam.
İşkembesini falan nasıl çorba yapıyorlar. Çok sevenler oluyor. Ben sevmiyorum.
Ee,
Ben karını yani karın diyor burada işkembeyi hiç almıyorum kurbandan getirirken.
yemeklere et kattığını baban yemez, ben kurutmam da, katmam da.
Ya aslında iyi olur. Bak onun çorbası ne çok lokantalarda.
Güzel olurmuş aslında. Sağlığa da çok yararlıymış da.
Lokantalarda onlar çok pahalı mesela.
Ee,
Daha bu arada sesim de hiç iyileşmiyor. İki üç gün oldu. Ses gidik.
Dolaptan su getireyim mi?
yavrum sen de çok şey diyorsun.
Gitti.
Çok soğuk içiyorsun.
Siz içmiyor musunuz? Hepiniz dolaptan içiyorsunuz.
Çok soğuk içiyorsunuz.
Ondan alakalı değil.
Aslında hani buzlu değil de dolapta beklemiş sudan
Herkes soğuk su içiyor da normal.
E ben sülahi çıkarırım, ıcık durur öyle
içiyorsa.
Yok hepimiz e, çoluk çocuk bu da öyle dolaptan gidip içiyor
içerim.
Ben de ben de dolaptan içiyorum.
da. Ben çok hassas herhalde. Benim boğazımda sorun var bilmiyorum artık. Böyle bir haftada bir kere, on beş günde bir kere böyle oluyorum ben.
Hatta Özlem'in orada çalıştığım sıralarda buz getirmişler. Birinde direkt buzlu suyu döktüm işte.
Boğazınız ağrır öyle buzlu
Hepimiz
Ama işte
su.
oradan içiyor da benimki çok hassas herhalde.
bunun telleri çok hassas.
Çabukça da.
Hemen telleri arıza veriyor.
Sülahı korum.
Ses, ses gıcırdamaya başlıyor arkadaşlar.
Sülahı çıkarır korum. Bir yanına bir de bardak.
Boğazımda ağrı falan yok, yanma falan yok.
Çok soğuk içiyorsun, ağrıdan ev yok.
Boğaz ses tellerimde sorun oluşuyor.
Direkt bu hiç bekletmeden içiyor.
Ağrıdan ev yok, bu resmen dolaptan içiyor.
Dolaptan alıp içiyor direkt.
Ne olacak yavrum?
Ya ben de çeşmeden içemiyorum suyu ya.
Gitti yeri yakıp
Çeşmeden içmesin de dışarıda biraz beklesin su öyle iç.
He.
Öyle su içtiğimden bir şey anlamıyorum. Buz gibi gidecek bir kere su.
O zaman
Gittiği yerde yakarak
Gittiği yerde belli olur.
o zaman böyle içse böyle iyi.
<laughs> İyi işte sana sesim çıkmaz. Ses, sessiz ses.
yak, yakarak gidiyor gitti yeri.
Ses çıkmaz da sesin tam gitmiş.
Bilahınızcık dışarıda dururdun yavrum, içmem öyle.
Arzu bırak onu getir. Bağırıyor içeride o da. Uyandı herhalde.
Boğazınız ağrır. İlaç yemek kolay.
Arzu bırak. Kız uyandıysa bırak şunu kız.
Hapşırtma.
Ne diyor bunlar? Bunlar ne diyor?
O uykudaydı. beş on dakika uykusu var zaten, dışa çıkmak istiyor herhalde. Annesi de göndermedi mi?
Gel oğlum.
Gel gel. Gel baba gel.
Ne zaman uyudu de?
beş on dakika kız uykusuna yok. Nasıl kötü oldu. Bir hasta bir de. Gel.
Kaç gel annem, kaç gel.
Ay.
Bu üyer mi?
Gel oğlum.
Küçük baba da geldi.
Niye bunu biz diyordunuz siz bakayım mı? Bunu siz kim diyordu bunu bakayım mı?
O üymez, dedesiyle duracak o.
Cücük.
Burada duracak bu uykudan uyanmış.
Bu şunları koyacaktı. Baksana bir bırakmadınız.
Ha, ha gördün mü? İçine, içine mi koyacaktı?
Çalışacaktı çocuk. Küçük bebek çalışacaktı da çalışamadı.
Çok mu ağladın la?
Ama hastalıktan ağzın yüzün uçuklamış. Git.
Git babam, bu acı acı. Sen ne zaman kalktın uykuda? Ha? Ne zaman kalktın aa yapıyorsun?
Bitirdi, bitirdi.
Oy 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 oy.
Annem ne soğuyor, bitirdi kalk.
Bunları götürelim git. Sen bunları acı eline dokunun bu sefer de iyice iyice şeyden.
Neyse tamam. Değerli dostlar, şimdilik hoşça kalın. Kapatalım.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi iyi günler.
Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Çok teşekkür ederiz.
Hadi, hadi iyi günler.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Seyircilerime.
Benim gibi bakmayın kendinize. Dikkat edin.
Hoşça kalın.
Seyircilerime.
Şunu al hele.
Bir sonraki
Hoşça kalın.
Allah'a Allah'a emanet olun.
vlogumuzda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hepinize selamlar, sevgiler olsun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hadi bay bay.